Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik, bir o kadar da lezzetli, inanılmaz lezzetli diyebilirim aslında. Çok güzel bir revani tatlısı ile geldim. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tatlı. Hemen şerbetiyle başlayalım. Tenceremin içerisine 200 milimlik bardaktan 4 su bardağı kadar toz şekerimi aldım. Üzerine aynı bardak ölçüsüyle 200 milimlik bardaktan 4 su bardağı kadar da içme suyumu ilave ettikten sonra şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar da limon suyumu ilave ediyorum. Limon suyumu da ilave ettikten sonra bir miktar karıştırıyorum. Toz şekerim eriyene kadar, eridikten sonra hemen ocağıma geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle yüksek ısıdan sonradan orta ısıya aldıktan sonra bir 15-20 dakika şerbetimi kaynatıyorum. 15-20 dakikanın sonunda şerbetimiz hazır oluyor. Çok fazla kaynatmanıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle kaynamaya başladı. Hatta tamamen oldu sayılır. Kaşığımdan şöyle damla damla damlıyorsa tamamdır şerbetimiz. 15-20 dakika yeterlidir. Hemen tatlımıza geçelim. 4 adet oda sıcaklığında beklemiş orta boy yumurtamız var arkadaşlar. 1 su bardağı kadar da toz şekerimi ilave ettim. Bana çok tatlı geldi tatlımız. İsterseniz oraya 3 su bardağı şerbetine koyup bir de buraya koyarsanız toplamda 4 bardak yeterli olacaktır. 5. biraz fazla geldi. Çok çok tatlı oldu çünkü. Şöyle el çırpıcımla bir 3-4 dakika kadar çırpıyorum. Sizler dilerseniz mikserde kullanabilirsiniz. Ben şöyle 3-4 dakika bu şekilde çırptım. Dediğim gibi bana çok çok tatlı geldi. Sizler dilerseniz şerbetine 3 bardak, buraya da koyarsanız 4 bardak yeterli. Ya da tatlı seviyorsanız 1 buraya koyabilirsiniz. Dediğim gibi şerbetine de 4 koyabilirsiniz. 3-4 dakika çırptıktan sonra elimle şöyle 1 su bardağı 200 milimlik bardaktan sıvı yağ ilave ediyorum. Tekrardan çırpmaya devam ediyorum. 1 bardak 200 milimlik bardaktan irmiğimi, aynı bardak ölçüsünden de 1 bardak unumu ilave ettim. Sadece bu kadar arkadaşlar. 1 bardak un, 1 bardak da irmik. Bir pakette kabartma tozumu ilave ettim. Şöyle hemen karıştırıyorum. Un topakları kalmadığından emin olduktan sonra şöyle hemen harcımı bırakıyorum. Birkaç dakika kadar şöyle kabarcıklar oluşana kadar, şöyle görüyorsunuz kabarcıklar oluştu. 3-4 dakikanın sonunda bu olması gerekiyor. Ardından bir bardak sütümü ilave ediyorum. 200 milimlik bardakta oda sıcaklığında beklemiş ılık sütümüz var arkadaşlar. Şöyle onu da koyduktan sonra tamamen tekrardan çırpıyoruz.
Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Bu arada ben büyük bir borcam kullandım. Dikdörtgen olan. Sizler dilerseniz kare olandan da kullanabilirsiniz. Ben ona yapmak istedim. Onun her tarafını da bu arada tepsimizin içerisine tereyağımı sürdükten sonra harcımızı içerisine ilave edeceğiz. Fırına göndereceğim. Bu arada fırınımı 180 dereceye aldım. Önceden ısıtılmış fırına vereceğim. Borcamımızı da bir güzel tereyağı sürdükten sonra hazırladığımız harcımızı gönderiyorum arkadaşlar içerisine. Böyle çok yoğun bir kıvam var. Bu sizi korkutmasın. Dilerseniz dediğim gibi çok çok kabaran bir tatlı olmayacağı için dilerseniz küçük bir borcama da koyabilirsiniz. Kalın, yüksek seviyorsanız. Şöyle zaten hemen pişti. Şerbetiyle buluşturuyorum. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak. 180 derecede altı üstü pişene kadar arkadaşlar bu şekilde şerbetimi döktüm. Bir yarım saat, bir saat sonra artık tatlımı kesiyorum. Benden size de küçük bir tavsiye, mutlaka bu tatlıyı yaptıktan sonra sade dondurmayla servis edin arkadaşlar. Tadı gerçekten çok çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi ve sade dondurmayla denemenizi tavsiye ederim. Şöyle tatlım birkaç saat sonra tamamen şerbetini çekip soğuduktan sonra klasik bir şekilde kare kare dilimlere ayırıyorum. Sizler dilediğiniz şekli de verebilirsiniz bu arada. Tatlımızı dilimlere ayırdıktan sonra şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Revani tatlısı böyle çok kalın kek gibi ben sevmiyorum arkadaşlar. Eğer dediğim gibi sizler öyle seviyorsanız daha küçük kare bir kalıbın içerisine koyup pişirebilirsiniz. Ama revani tatlısı böyle ince bir şekilde daha lezzetli oluyor. Daha çok şerbetin içerisine çekiyor. Şöyle şerbet de kalmamış. Gerçekten çok lezzetli. Dediğim gibi 5 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tatlı. Ama dediğim gibi mutlaka bu tatlıyı yaparsanız sade dondurmayla servis ederseniz gerçekten tadından yenmez diyebilirim. Tadını hem çok hafifletiyor hem de çok yakışıyor. Şöyle sizlere kıvamında göstermek istiyorum. Hemen çatalımı aldım geldim arkadaşlar. Yumuşacık, ağzı eriyen, dağılan bir tatlı diyebilirim. Şöyle yumuşaklığını fark edebiliyorsunuzdur. Gerçekten çok güzel. Yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle şipşak bir tatlı seviyorsanız ve revani tatlısını seviyorsanız en kolay hali bu diyebilirim. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.